O da şeyde baba.
Dur bakalım.
Bobito Bandito. Bobito Bandito.
Tamam. Yani.
Baba video kayıtta mı onu söyleyebilir miyim?
Evet.
Ne?
Ses 1 2 3. Dur bir dakika ses. Ses 1 ses 1 2 3.
Baba video kayıtta mı onu söyleyebilir miyim? Ne?
Ses 1 2 3. Hı. Al. Ses 1 ses 1 2 3.
İlk açtım ama oha kaç kişi gelmiş?
Otur.
Ne?
Otur hadi.
Tamam.
Dur ben yine davet et.
Şunu kapatabilir miyiz?
Doğru kapatma yayını izleyeceğim oğlum orada.
Tamam. Baba video açık mı? Onu tamam.
Açık açık şu anda. Bak burada da kendini izleyeceksin işte. Açacağım şimdi buradan.
Ne izleyeceğim yani?
Yayını izleyeceğim.
Ne?
Yayını.
Tamam. Ben seni çoktan davet edeyim şimdi.
Davet et beni.
Hmm. Baba bak. Baba daveti gönderdim.
Tamam oğlum sessiz bağırma. Sesini herkes duyuyor artık oğlum ona göre.
He, tamam o zaman. İlk karıştırma mı oynayacağız?
Yo direkt şeyde bas televizyon başlat oğlum hadi. Tamam doğru.
Basıncı bu mu?
Evet. Hadi başla.
Dur Allah. Buradan
E-sporcu şunu seçeceğim.
bir şey deneyeceğim. He, tamam. Neye?
Tamam başlat.
Başlatıyorum.
Hı hı.
Maç hazır. Peki.
Bak burada da yayın izliyoruz, tamam mı şu anda?
Tamam. Hangisi o?
Ya, polis olacağız. Mecbur. Poliste boş yer var.
Ben
Aşkım! Rüzgar'ın yayınını izleyin. Açın telefonlarınızı.
yine köy oldum ben. <laughs> Benim bilgisayarım. Yeter iki tane flash geldi bilgisayarıma.
Evet. YouTube'da ha. Oğlum kameraya da bakarsın. Arkadaşlara bir şey söylemek istersen söyle.
Peki ama şu an bir şey söylemek istemiyorum.
Nasıl oynayacağını söyleyeceksin, ne yapacağını söyleyeceksin, nereye bomba attığını söyleyeceksin, tamam mı?
Bomba atın diye ki bombayı nereye koyduğumu da nereye bilmiyorum.
Senin sesin iyi mi? Oyunun sesini duyabiliyor musun rahat rahat?
O kadar duyamıyorum.
Hı.
Ah başlıyoruz.
Hadi bakalım. Gel bu tarafa gidelim sağ. M4 mü aldın?
M4 almadım, bir şey aldım. Neredesin sen? Evet, tamam gördüm şeyinde. Geldim.
Neredesin ama karşıya bak.
Baba şu an tam senin yanındayım ya.
Gel oğlum, Windows tutalım gel. Bak. Oradan çıkma öyle. Karşıda adam çıkabilir. Dikkat et.
Geçebilir miyim?
Bak adam buraya girdi Rüzgar. Burada.
Ne?
Şurada bak.
Baba da bir şey diyeceğim.
Evet.
Telefonda izlediğimiz bizim yanımız.
Şurada var oğlum. Gel ikimiz kaldık. Gel sessizce gel. Shift'e bas gel.
Dur geliyorum, bekle. Bomba da koyuldu. Aferin bize. Aferin bize. Aferin aferin.
Neyse yapacak bir şey yok. Bir kişi olur. 4 kişi.
Baba, bu arada CS'de sesim duyuyor mu mikrofonda?
Hı hı. Basıp konuşabilirsin oradan da arkadaşlarına.
Yani şu an duymuyor ya.
Hı hı.
Değil mi?
Evet. Al MP9'ı.
Neye?
MP9 al gel. Gel gel çabuk gel. Tamam gel oğlum gel koş. Gel bak buradan merdivenden yukarı çıkalım gel.
Yine köy.
Tamam.
Yeter 2 saat köy bombası denk geliyor bana.
Yukarıda adam var. Çık sağda adam var hemen.
Dur ne şuradan.
Çık sağda adam var. Sık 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 sık. Aferin. Çık bir daha çık bir daha. Biri daha var. Tam çık.
Solda, solda hemen. Sık sık sık. Hadi lan.
Bu sefer öldüm ama bir şey bir.
Tamam. İyi vurdun.
Baba yani şu an benim sesim CS'dekiler duyamıyor değil mi?
Oyundakiler şu anda duymuyor ama şu tuşa basıp konuşursan duyarlar. Mesela şu anda benim sesim geliyor mu kulaklıktan sana?
Geliyor ya da.
Rüzgar.
Ne?
<laughs> Sen de oradan basıp konuşabilirsin.
Sağ tıka mı?
Ha?
Sağ tıka mı?
Şu bak. Şuradaki tuş var ya. Şu tuş oğlum bak şu küçük. Bak burada basınca ismin de çıkıyor, gördün mü?
Hangi?
Şu bak bu tuş. Bas konuş mesela. Baba ne yapıyorsun de oğlum? Korkma.
Ay. Baba bu arada bizim yanımıza o kadar yavaş geliyor ki.
Aşkım. Soban buralardan istedim olur da.
Tamam canım. Dur şu anda yayın yapıyoruz da. Yayın içine giriyoruz bir de. Hadi MP9 al. MP9 o değil. Onu sat geri. Alttakini al. Yine aynı yere koş. Hadi. Hadi hızlı hızlı hadi Rüzgar. Yavaş değil oğlum, hadi hızlı hızlı. Çık oğlum yukarıya.
Neredesin? Tamam.
Ne?
Yine köy oynuyorum.
Bilmiyorum oğlum.
Baba ben
Adamlar var oğlum karşıda. Sık sık sık. Aferin oğlum.
sıktım.
Tamam çok güzel.
Birini öldürdüm, birini öldürdüm.
Neyse yine birini vurduk.
Bu ikinci tur bu arada, az önceki tur.
Kaç kişi vurmuşsun?
Ne?
Kaç kişi vurdun? Kişi vurmuşsun.
Bir kere buldum, bir kere de oradan buldum. İki yani. Bu hiç yanı kaldı. Buna sıkın. Şu P90'ı sıkın. Ah, öldü sonunda. Adamda AK var. Yine AK öldürmüş birisini ya. Benimkinde benim öldür ne?
Hadi başlıyoruz.
He, bize biz kazandık.
Hadi bu sefer yavaş yavaş oynayalım, adam vuralım iki tane.
M4 al. M4. Onu sat, onu sat, onu sat. M4. Hı. Hadi gel.
Bu sefer de bir bombam kaldı. O da korkutma bombası.
Gel.
Baba. Korkutma bombası alabildim sadece.
Tamam, at onu şuraya. Buraya at, buraya.
Ne?
Sağ tarafı.
Şu sağ tarafa atıyorum.
At gel. Gel benimle, burada bekle.
Attım. Neredesin?
Pencereye gel.
Baba değişecek mi? Ne dersin?
Senin silahın daha iyi oğlum. Göstersene, F'ye bas bir görsünler. Oo.
F basınca herkes görüyor mu yani?
Evet.
İzleyiciye görüyor ama değil mi?
Hı hı. İki kişi kaldı. Gel buradan atlayalım, arayalım gel.
Tamam. Bu da şimalesi ya bu arada. Nasıl?
Güzel. İsmi neymiş onun?
Bilmiyorum.
Flash atıyor.
Yeter. 2 saat görüyorum yeter.
Gel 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 gel.
Geliyorum.
Gel bakalım adam burada mı? Zıplama, ses yapma şimdi.
Baba şu an bizim nerede?
Burada adam burada, gel Rüzgar. Burada. Gel yavaş yavaş gel. Ses yapma, shift'e bas. Tamam, vurdum.
Shift'e bastık da zaten bir kişi kalmış. Bir de bomba. Aa kağıdım baba.
Tamam. Ben de senin silahını aldım. Hı.
Ben de siyah değiştirmeyeceğim. Hakem var ama Deagle'yim. El bombası. Tamam ben hazırımı yaptım.
Gel hadi. Gel yine pencerenin oraya gel.
Baba bu kadar hazırlanmaya gerek var mı? Söyler misin?
Gel pencerenin oraya gel yine hadi.
Bekle beni pencerede. Geldim. AK'ciyim ben.
Adam atla atla atla.
Allah! Bir tane bir vuramadım ki ben.
Tamam, biri daha mı var orada?
Şu an burada hiç kimse yok baba. Burası temiz. Burası temiz. Baba birincisi şu bu A bölümünde bir hırsız var. Hatta bir değil iki hırsız var.
Tamam, göster bir.
Hatta A bölümünde bir de şey bombacı şey var. Bombayı kuruyor.
Birini vurdum. Bir tane de orada.
Baba bombayı çözün bombayı.
Bomba kurulmadı oğlum da.
Şurada baksana. Baba.
O